Şimdi arkadaşlar bir saniye. Bak. Şunu aldık, şunu aldık, tamam mı? Ananın
Aa.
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 amına kodu.
Lan elimde şey sopa bile yok, ne yapıyor?
Ha bu employee mi?
Evet oğlum, çalışanımız durun ama.
Neymiş bu? Fruit yogurt.
Bunlar yeni malzemelerimiz. Bu buranın değilmiş, bu buraya. Oğlum niye açtın şeyi?
Neyi açtık?
Marketi?
Kim açtı? Allah kahretmesin.
Ben açmadım.
Ben de açmadım.
İkinizden biri açtı.
Ben yemin ederim açmadım.
Lan Zeynep bilgisayarda değildi zaten.
Ben açmadım.
Oğlum açmadım.
Ben raftaydım zaten Kaan abi sen gördün yani.
Sana hiç güvenmiyorum.
Vallahi açmadım. Açsaydım komik olur diye şu an gülüyor olurdum. Premium soda mı o?
Oyunda biri daha var.
Ha.
Al işte ya.
Kovalım süpürgeyle gel buraya.
Attım attım oyundan.
Hoşgeldiniz.
Ama benimle beraber şu fiyatları düzenlesene.
Dur düzenleyeyim. Tuzu 1 sent arttırdım. Canım istedi.
Ben zaten çoğu şeyin fiyatını ayarladım. Çok az bir şey kaldı. Şu an sağdaki kolayı ayarlıyorum.
Eymen mesai çıkışı kafeye gidelim.
Ben
Kafeye ama. <laughs> Ay müşterim gelmiş kızım.
2,5 yaptım. Hatta daha fazla yapayım onu.
Tamam.
Almazlarsa değiştiririz. Zam geldi, üzgünüm.
Niye zam geldi oğlum gene?
Her şeye zam ekliyorum ben 10 kuruş 10 kuruş çaktırmadan.
Gelirse onu 1000 tanelik şeye hapsedeceğim bu sefer.
Aa geldi birisi.
100 tanelik punish attım pezevenge. Dur şimdi 1000 kliklik bir punish atayım da aklı başına gelsin.
Gidip.
Ne işe yarıyor ki o?
<laughs>
Mouse'la 1000 kere tıklamadan çıkamayacak o hapishaneden.
Oğlum insanların Ay, yeşil çay arıyor insanlar.
Yapacak bir şey yok. Yarını bekleyecekler onun için.
Water bottle. Neymiş? Too expensive mi su mu? Sensin o.
Çok eğleniyorum şu an.
Bir şey bitmiş.
Ne bitmiş?
Tam bitmemiş. Yani bitmiş ama bitmemiş. Fruit yogurt.
Ne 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 ne.
Zeynep hala ben kasiyerlik yapayım istersen.
Niye sıramı çalıyorsun? Hoşgeldiniz. Arkada kampanyalı ürünlerimizden almak ister misiniz? Gördüğünüz üzere çamaşır suyu 1.99'dan 1.90'a düştü.
Kampanyalı ürün bu mu?
Nereden bakmak isterseniz.
<laughs> Kaç papel?
1.99'dan 1.90'a düştü.
Bu da var mı listede, alışveriş listesinde?
O kim? Hangi ürünümüz?
Bu.
Maalesef tarihi geçmiş.
Bir şeylerin fiyatına zam yapmam gerekiyormuşum gibi hissediyorum. Hiç hırsızlık yapılmış mı acaba bize?
Hırsızlık yapılabiliyor mu ama acaba?
Yapılabiliyor. Ne bulamıyormuş? Nane. Naneler nereye konuyor ki?
Bunları daha çekmedim.
Ha, nane herhalde şeye konuyor.
Rafadır ya.
Rafa. Aynen. Zeynep kasadan para çalıyor.
Kesin var.
Para yok ki kasada, neyi çalayım?
Zeynep ense tıraşı olman lazım galiba.
Allah'ım artıda bitirdik bugün.
Aa.
Bu nereye gitti? Aa,
Zeyno arkaya taşıyor.
mantıklı.
Orası açılmış. O yüzden nereye yerine koyacağımızı açık alanda görelim.
Süpürgeleri Allah'ın adını verdim, ortada koymuyorum. Açıyorum dükkanı.
Aç.
Açtım. Şunları ellemeyin.
Gelin hadi gelin.
Şunlar bak sıfır ürünler. Bunları anlayacağımız bir yere koyun.
Tamam.
Böyle.
Şuraya koy işte, şöyle şuraya. Ha, orada da olur.
Bunları dizeceğiz direkt raf alıp. Ha, sen mi bakıyorsun kasaya Kerem?
Kerem mi geçti bugün?
Ha, Kerem geçmiş.
Bu karıyı Restock'a versek nasıl olur acaba?
<chuckles> Çok
Hiçbirine vurmamıştım. Çok enteresan.
çok korktum.
Olabilir aslında. Vereyim bir stoka. Ama nereden taşıyor acaba?
Aa, kaçıyor işte kasiyer. Korktu bizden.
Ama Restock çok aktif bir iş değil ya.
Oğlum bak.
Kasiyer yap bence.
Kasiyerde çok hızlı çalışıyordu çünkü.
O yapmadı ki.
A!
Kerem yapmamıştı ki. Hayır, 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 hayır.
Ya 110 tıklama.
Evet, huzurlu bir huzur geldi mi sana da Kaan?
Evet, o yüklendi şu an bana da.
Yükleyeceğim şimdi sana.
Merhabalar.
Bana her vurduğunuzda 110 kutlama kazanırsınız arkadaşlar.
Raf almamız lazım. Satış yapar mısınız? Aa, u.
Stok takibi yapar mısınız arkadaşlar rica etsem?
Fiyatlarını hemen ayarlamamız lazım.
Hı. Bunlar hiç çalışmıyor bu ikisi ya.
Evet, farkındayım.
Yerleştirdim.
Stok takibi yaptın mı?
Restock yapıyorum.
Neyimiz eksik baktın mı? Sipariş verdin mi?
Yo, ben onu verirsem batarız. O yüzden ben sadece raflara yerleştiriyorum.
Bir şeyi yanlış rafa koyarım diye ödüm patlıyor.
Tamam, biriniz gelin şu rafta durun da ben bir eksiklere bakayım.
Ödüm patlasın, çok pahalı raf.
Hıh.
O da bottle mı? Pahalı olabilir, biraz fazla arttırdım.
Sen artık bir şeylerin fiyatını yükseltmesen mi? Sanki müşteri az geliyor gibi geliyor bana çünkü artık.
Öyle miymiş yine?
Peas, big cat food, dog food, beans, cat food. Bunlar rafta olur değil mi bu saydıklarım?
Ha, kedi mamaları falan rafta olur bence.
Ama bizim bir raf daha mı almamız lazım? Rafımızda kaç tane yer var şu anki?
Hiç yok.
Hiç yok mu yeni rafta?
Yok.
Yok, yeni raf dolu.
Nasıl yok oğlum?
Dolu amına.
Amına ke.
Bunu 6.50 yapıyorum çünkü herkes çok sevdi.
Çocuk bizi batırır amına koyayım. Gerçek hayatta market açsak.
Al bakayım green tea. Aferin.
O herkes kasiyere gidiyor, ne kadar mutluyum ama.
Milk brick. Allah'ım.
Milk Brick çok pahalıymış bak. Valerian da çok pahalıymış. Artık zam yapma şunlara.
Tamam.
Sinirlendim, özür dilerim.
<laughs> Ben etiket biri satın alıyor, etiket fiyatını değiştiriyorum ama. Günün son müşterileri neymiş böyle ya?
Gerçekten dükkan satın aldı pezevenkler ya.
Evet. Employee mi alsak bir tane?
Hayır dur.
Bu ne? Wi-Fi connection.
O ne? Ne işe yarıyor
Dükkanı
Wi-Fi ne işe yarıyor acaba?
employee?
kapattım.
O!
$634 kârdı. 694'müş.
Slay diye yorumladım.